Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Bu kıvama gelmek, olma hali derin tefekkürle mevcudiyet bulur. Mutlak kudret ve kuvvet sahibi ancak Allah'tır. Kul bunu asla unutmamalıdır. Çünkü insanın üzerindeki görme, duyma, yürüme, nefes alması bile Allah'ın izni ve iradesiyle vuku bulur. Çıkar benliği aradan, o zaman vuku bulur yaradan. Nedir benliği çıkarmak? Kul, görüyorum demek yerine üzerimde basir, her şeyi en iyi gören ismi tecelli ediyor demeli. İşitiyorum yerine üzerimde şu an semi, her şeyi en iyi işiten ismi tecelli ediyor, yoksa sağır olurdum diye tefekkür ederek nefes almalı. Eğer Allah müheymin, gözeten, koruyan ismini üzerimizden çekse yolda dümdüz yürüyemez, bir arabanın altında kalıverirdin. Şayet Allah Rahman ve Rahim esmasını üzerimizden çekse bir anne yavrusuna yemek vermez. Onu ölüme terk ederdi. İşte tüm bunlar Allah'ın sıfatlarının üzerimizdeki tecelli etmesiyle gerçekleşir. Kul için en büyük ibadetlerdendir tefekkürle birlikte hiçbir kudret ve kuvvet sahibi olmadığını idrak etmesi. İşte bu yol hiçlik yoludur. Hafifleme yoludur. Her şey O, her şey onun izniyle olmakta. Ali İmran suresinin 191. ayetini hatırlatmak isterim. Onlar ulüb, elbab, lüblerin, Allah'ın sır hazinelerinin sahipleri. Ayaktayken, otururken, yan üstüne yatarken dahi Allah'ı zikrederler. Ve göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler. Ve derler ki, ey Rabbimiz, sen bunların batıl olarak boşuna yaratmadın. Sen subhansın. Artık bizi ateşin azabından koru. İşbal üzerinde yaşayan kul için Allah sırlarını açar. Bu çok zor bir şey değil. Yeter ki bu bilinci yüreğine yerleştir ve artık ben yaptım, ben başardım, ben ettim demeyi bırak. Bırak ki Allah'ın rahmeti iliklerine kadar işlesin ve tüm hücrelerine huzur sarıversin. Halkın içinde tedbirli kıyafetli gezen bir hükümdar, tarlasında çalışan yaşlı bir adama yaklaşır. Selamlaşırlar. Yaşlı adam yolcunun sıcaktan bunaldığını düşünerek ona ayran ikram eder. Daha sonra sohbet etmeye başlarlar. Hükümdar yaşlı adamın sözlerinden etkilenir ve ona kim olduğunu sorar. Yaşlı adam hiç diye cevaplar.
Hükümdar merak ve şaşkınlıkla ne demek bu? Senin muhakkak bir adın ve ünvanın vardır der. Yaşlı adam yine hiç der. Hükümdar bu sefer kendisiyle alay edildiğini zannıyla sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben bu ülkenin hükümdarıyım der. Yaşlı adam bu durumun karşısında durumu izah etmeye çalışır. Peki hükümdarım, şimdi siz bu ülkenin hükümdarısınız. Bundan sonra ne yapmayı planlıyorsunuz diye sorar. Hükümdar şaşkın bir tavırla hiç diye cevaplar. Yaşlı adam gülümseyerek, hünkârım, işte ben sizin hükümdarlıktan sonra ulaşacağınız o mertebedeki adamım der. Hiçlik nedir bilir misin? Aldığın nefesin bile sahibinin Allah olduğunu unutmadan yaşamak, bu mutlak farkındalık ve olma halidir. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı üzerinize olsun.